<clears throat> Tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda tekrar Bitcoin'e bakacağız. Piyasalar ne alemde? Hareketlenmeler var mı? Sıkışık piyasa mı devam ediyor? Ona bir bakacağız. Bitcoin'den sonra Ethereum'a bir geçeceğim. Ethereum'da ciddi bir alıcı, alıcı kitlesi var. Sevilen bir coin. İlk üç coin'den birisi bildiğiniz gibi piyasadaki hacimli olan coin'lerden. Ona da bir bakacağım. Es geçmeyeceğiz onda. Ethereum'dan sonra da bir Ripple'a bakacağız. Ripple'da sert hareketler geliyor. E, dikkatli olunmasını söylemiştim Ripple'da. Ripple'a tekrar bakacağız. Bitcoin'den başlayacak olursak eğer arkadaşlar. Bir önceki videoda belirtmiştim Bitcoin'de sıkışık piyasadan çıktığını ve elli iki K'lara kadar bir hareket geleceğinden bahsetmiştik. elli iki K'dan sonra da önceki videoda bir şey belirtmiştim. O kısmı bir isterseniz dinleyelim. Kademe taşımanızı öneriyorum. Günlük kapanış gelmediği için. Hala e, ufak da olsa aşağı doğru indirmeleri mümkün. Fakat e, şu sancılı süreci atlattığımızı size söyleyebilirim. Nitekim e, demiş olduğumuz şey şu an gelmiş durumda. O videoda stoplarınızı kademe kademe taşıyabileceğinizden bahsetmiştim. Yapan arkadaşlar e, karlarını büyük ihtimal almışlardır. E, aşağı doğru şöyle bir iniş hareketini yapmış bulunmaktalar şu an Bitcoin'de. Şu an görünüm orta vadede hala hiçbir şey değişmiş durumda değil. Olumlu görünüm devam ediyor. Bir şey değişmedi hala. Sadece e, bir alım yapıldıysa orada stop olmanızı tavsiye etmiştim. Yukarı, stoplarınızı yukarı doğru taşımanızı tavsiye etmiştim kısa vadeciler için. Orta vadeciler zaten kırk altı bin dört yüz elliyi kırmadığı sürece e, karlarını almalarına çok gerek yok bence. Güzel bir seviye çünkü kırk altı bin dört yüz elli seviyesi. Şimdi bundan sonra Bitcoin'de neler olabilir ona bakacağız. E, alçalan trendi bildiğiniz gibi kırmıştı. Sıkışan bir piyasa artık yok. Üzerindeki baskı kalktı fakat hala bir e, büyük oyuncuların girmesi bekleniyor. Güzel bir haber bekliyor Bitcoin büyük ihtimal. O yüzden fazla hızlı hareket etmiyor yukarı çıkmak için. Bu bizim için aslında güzel bir şey. Boğa piyasasını bekleyen birisi için güzel bir şey. Çünkü bir şey hızlı çıkarsa hızlı iner. Buraları sağlamlaştırması, bu bölgeyi, şu görmüş olduğunuz bölgeyi sağlamlaştırması, yani ne kadar yavaş giderse o, o kadar bizim için sağlamlaşacak bu bölge. Ve buradan çıkıldığında bu bölgeye artık geri inmesi çok daha zor olacaktır. Bu bizim için olumlu bir şey. Yatay bantta gitmesi şu an güzel bir şey. Hızlı bir şekilde çıkmıyor fark ettiyseniz şu an Bitcoin bir yataya bağlamış durumda. Düşeni artık kırdığımız için şu destek ve direnç arasında gideceğiz gibi duruyor bir süre. Çok süreceğini zannetmiyorum ben bunun. Şimdi ne yapılabilir diye düşünür, düşünecek olursak kırk altı bin dört yüz elliye geldiği sürece e, alım denenebilir, long denenebilir kaldıraçlarsanız eğer. Ve alım yapılmışsa mesela oradan da elli üç bin dokuz yüz seksenlere doğru da bir artık karlarınızı alınma ihtimaliniz olmalı. Oralardan bir satışlar yapmalısınız artık. Burada ilk bizim önümüze düzgün bir direnç gelecek yer elli üç bin dokuz yüz seksen. Oradan da kaldıraç yapıyorsanız eğer short denenebilir.
Fakat çok güçlü bir direnç değil şu görmüş olduğunuz direnç. Buna da dikkat etmek lazım short oynarken. Bitcoin'de şu an orta vadede durumlar bu şekilde. Hala olumlu görünüm devam ediyor. E, isterseniz buradan bir Ethereum'a bakalım. Şimdi Ethereum'a geçmeden önce e, bir genel bir bilgi verelim. Arkadaşlar Ethereum şimdi bildiğiniz gibi Bitcoin e, yukarı bir trend yaptığında bu Ethereum'a da yansıyor. Ethereum'u Bitcoin'i kardeş olarak düşünebilirsiniz. Orada ne yapılırsa burada da o hareketler yapılır. Yukarı bir trend varsa Ethereum'da da çıkar. Bitcoin düşerse Ethereum'da düşer otomatikman. Birbirlerine çok yakın hareket ederler. Ripple için bunu söyleyemem. Ee, Ethereum şu an e, sıkışık bir piyasada. Bitcoin'e çok benzediğini söylemiştim. Sadece grafikleri değişir arkadaşlar biraz. Yani yükselişler gene aynıdır Bitcoin'le. Sadece formasyonların biraz daha büyüklüğü fazladır. Ethereum'da biraz daha hareketler Bitcoin'e göre sert gelir. Şimdi şöyle orta vadeli bakacak olursak Bitcoin, e, Ethereum'a durmadan bir trend çizdiğini görüyoruz bakın. Durmadan diplerin Bitcoin gibi yükseldiğini görüyoruz. Doğru dürüst bir düşüş trendi olmamış şu ana kadar. Gittikçe düzeltmeler yapa yapa kendisini yukarı taşıyor Ethereum. Bu yüzden e, trendi de düşünüyorsanız, trendde trade etmek istiyorsanız bu coin Ethereum sizin için güzel bir coin. E, çünkü diplerini gittikçe yükseltiyor. Yani terste kalma olasılığınız fazla yüksek değil bu coin'de. O yüzden trade etmesi biraz daha kolay bir coin. Tabi ara sıra şöyle görmüş olduğunuz gibi sert hareketler, düzeltmeler yapılınca geliyor. Ripple'dan e, farkı şu arkadaşlar. Ripple'daki hareketler şöyle bir göstereyim. Trend yapmaz kolay kolay. Bakın şu iki çizgi arasında şu an kanal dersek eğer buraya gidip geliyor bakın şöyle. Yani Ethereum gibi şöyle gitmiyor. Bu yüzden e, Ripple bundan çok daha farklıdır. Ethereum'la Bitcoin çok daha birbirlerine benzer. Bu genel bilgi de vermiş olayım. Eğer siz bir alım satım yapacaksanız belirli bölgeler arasında Ripple seçmeniz sizin için daha mantıklı olur. Ha, ben trend yapayım, çok fazla piyasayı takip edemem derseniz de Ethereum, Bitcoin sizin için çok daha mantıklı olur. Tekrar bir Ethereum'a bakalım. Şimdi Ethereum'da şöyle kısa vadede bakacak olursak şu bölgede bir desteği olduğunu söyleyebiliriz. Heikin Ashi'den bir bakalım daha net görmek için. Ki zaten burası eski zirveye denk geliyormuş. Evet. Tam şu noktalar Kilitleyelim. Bizim için şu an destek noktası. Fakat burayı şu an altta kırdığı için direnç olarak çalışacak. Onu da söyleyebiliriz. Bu kısmı takip etmekte fayda var şu an orta vadeci arkadaşlar için. Yukarıdan da gelen bir ufaktan bir düşüşü yeni kırmış. Üzerindeki baskı yeni kalkmış fakat hala Bitcoin'deki o belirsizlikten dolayı yukarı doğru gitme acele etmediği için Ethereum'da şu an biraz e, yataylık devam ediyor. Kısa vadede bir yükselen üçgeni çizmiş fakat yukarı kırmayı başaramamış. Bitcoin'de bildiğiniz gibi bir alçalan üçgen vardı. Onu yuk- yukarı kırmıştı. Tam tersini yapmıştı. Burada da yükselen üçgen vardı. Onu da tam tersini yapmış. Aşağı kırdırmışlar görünüyor şu an. Şimdi bu an şu an, burayı aşağı kırması çok bir şey ifade etmez bizim için Ethereum'da. Çünkü hangi desteğin hangi direncin daha sağlam olduğu bizim için daha önemli. Yani buraya kadar indirseler bile Ethereum için bir sorun olacağını ben zannetmiyorum. Nereye kadar bir sorun olmaz ona bakalım. Fraktalımıza bir bakacak olursak eğer. Bakın gittikçe diplerini yükseltiyor. Şu an olumlu durum hala devam ediyor Ethereum'da Bitcoin'den dolayı. Şu seviye tam da oradayız. üç bin sekiz yüz doksan altı seviyesi altında takılmadığımız sürece olumlu görünüm devam eder Ethereum'da hala yüksel, yukarı trend. Gördüğünüz gibi aralığın on üçünden biri bir yükselen yapıyor. Şimdi alım yapılmışsa eğer Ethereum'da e, bu noktalar kısa vadeli stop olarak düşünülebilir. Fakat ben çok tavsiye etmeyeceğim. Çünkü şuraya kadar bile indirseler Ethereum'u çok bir görünüm bozulmaz yukarı trend. Bitcoin'in yapacağı hareketler şu an çok daha önemli. Şunu bir kalınlaştıralım. Şu çizgiyi takip etmenizde kısa vadede fayda var. Şöyle uzatırsak buradan defalarca gördüğünüz gibi sekmiş. Hedefler neresi olabilir diye düşünürseniz şuraya kadar gelebilir. Eğer ki devam ederse düşüş Ethereum'u buraya görebiliriz. Fakat ben Bitcoin'den dolayı buraya geleceğini pek düşünmüyorum. kırk altı bin dört yüz elliye gelirse buraya kadar gelebilir tabii ki üç bin altı yüzlere kadar Bitcoin'deki. Bitcoin'e o yüzden bakmanızda tekrar fayda var. Buraya kadar indirirlerse eğer Ethereum'u da orada görebiliriz. Ha, buraya kadar indirmezlerse bir sıkıntı yok. Zaten Ethereum yine aynı şekilde yükselenine devam eder. Önde hangi dirençler e, çalışacak olabilir derseniz Önümüze Ethereum'da gelecek ilk direnç şu görmüş olduğunuz kısım. Yükselen üçgenin üst kısmı, üst direnci. İlk bizim için eğer bir dönüş olursa direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Karları olan alabilirsiniz kısa vadeciler. Onun üstüne atarsa zaten e, çok daha güzelleşir işi, kolaylaşır. Ethereum güçlenir. Ki burada zaten görmüş olduğunuz gibi zaten bir tobo çiziliyor. Tobanın boyu kadar, yani üçgenin boyu kadar tekrar bir yükseliş bekleyebiliriz. Eğer üstüne atarsa, dört bin yüzlerin üstüne atarsa kendine Ethereum'da güzel hareketler gelir. Şu an hafiften bir düşüş eğilimde hala. Görmüş olduğunuz gibi stoplar çok fena patlatılıyor burada da. Yani dikkat etmenizde fayda var Ethereum'da da aynı şekilde. Şu an durumlar böyle Ethereum için. Bir Ripple'a bakacak olursak Ripple'da e, sert hareketler gelmeye başladı. Ona da bir bakalım. Fincan Kulp'tan bahsetmiştik bildiğiniz gibi bir önceki videoda Ripple'da. Fincan Kulp'unu e, şu an üstüne atmasını kendini başaramadı pek. E, küçük kısa vadede bir ovadan bahsetmiştim. Şurada çizmiştik bir önceki videoda. Bunun hedefi eğer gelirse Ripple için iyi şeyler olmaz demiştik. Ki aşağı kırılım geldikten sonra bakın üstüne atmaya çalıştı fakat başaramadı. Ovanın hedefi geldi. Şimdi ovanın hedefi geldiği için e, burada kalıcılığı olursa eğer Ripple için iyi şeyler olmaz. Hemen üstüne atarsa hala bu fincan kulpun çalışma ihtimali var. Şurada görmüş olduğunuz. Hala çalışma ihtimali var fakat burada kalıcı olmaya devam ettiği sürece bu iptal olacak. Fincan kulp formasyonu. O zaman da başka formasyonlara bakacağız artık. Yükseliş için. Şu an yükselişi destekleyen bir şey pek yok. Ripple için söylüyorum. Yine Bitcoin'in ne yapacağı bu coin için de önemli olacak. O ne dersi bildiğiniz gibi o olur. Bitcoin'i takip etmenizde yine yarar var. Ripple için bir sıkıntılı bir süreç devam ediyor hala. Bildiğiniz gibi zaten dava muhabbetleri olduğu için bu coin'in üzerinde bir baskı var. Trend yapamıyor fazla. Ee, o yüzden çok ekstra dikkatli olmalısınız. Eğer kaldıraçtaysanız. Ripple'da e, ilk bizim için yine destek olarak çalışacak yerlerden şurası olabilir. Bakın oraya dokundurmuşlar. Ufaktan oradan bir toparlanmaya çalışacaktır. Onun da altına inerse zaten şu noktalar çalışmaya başlayacaktır. Oralara çok geleceğini B T C'den dolayı düşünmüyorum. Oralara gelmesi demek kırk altı bin dört yüz elli lira desteğinin kırılması demek zaten Bitcoin'de. Şu an e, sıfır nokta seksen altı sentler kırılmadığı sürece çok da sıkıntı olmaz Ripple için. Fakat sıfır nokta doksan ikinin altında kaldığımız her gün Ripple için bu büyük kar, fincan kulp formasyondaki kar, birleri, bir dolarları hedefleyen kar bizim için maalesef iptal olur. Yukarıları pek konuşamayız. Şu ikisinin arasında sanırım gidip gelecek bir süre daha. Bitcoin'deki belirsizlik hala devam ettiği için Ripple'ın e, maalesef işi zorlaşıyor. Bakalım Bitcoin'e tekrar bir dönecek olursak, bu görmüş olduğunuz kanal arasında bakın yüzde on altılık bir kar var bakın. Burası çok yüksek bir değer. Normal bu piyasa için güzel bir karlar olur. Eğer bunlardan trade edilirse, üzerinde bir baskı olmadığı için kolay bir şekilde burada trade edebilirsiniz aslında. Bu yatay bantta gidip gelmesini sanırım bir süre daha devam ettirecek Bitcoin. Bu yüzden e, bu yatay banttayken altcoin'lerde olmak çok daha mantıklı. Bitcoin'de de olmak mantıklı. Fakat altcoin'lerde bu yatay seviyede çok daha fazla nemalanacaktır, prim yapacaktır. Altcoin'ler yeşillenecektir büyük ihtimal. Yatay olduğunda Bitcoin çünkü para altcoin'lere doğru kaymaya başlar. Bitcoin çıktığında yine altcoin'ler çıkar fakat yataydaki gibi o altcoin'lerin karı o kadar fazla olmaz. Para biraz da orada Bitcoin'e kayar trend yapacağı için. Ee, diyeceklerim şu an bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.